Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellahi nahmeduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruhu ve na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallah rabbi vahdehu la şerike leh. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu ey muhterem kardeşlerim. Allahu Teala nasip ederse bugünkü kısa bir videomuzda İslam hukukuna göre İslam dini dışındaki dinlerin veya inançların veya ideolojilerin veya izm vizmlerin onlarca kutsal kabul edilen, onlarca işte kendilerince kutsallık atfedilen veya kutlanan veya milli bayramlar ilan edilen veya Hristiyanların Noel veya yılbaşı veya işte yortası veya Hintluların Holiday gibi veya işte efendim Mihrican gibi veya Zerduşların tabiri caizse Zerduşların kutladığı Nevruz gibi İslam dışı olan bayramların İslam hukukunda kutlanması caiz midir, meşru mudur, haram mudur, kutlayan insan kafir mi olur, münafık mı olur, Müslüman kalır mı ve İslam'dan çıkmaz haram sahibi mi olur, kebair günah mı işlemiş olur? Rabbim nasip ederse kardeşlerim, bugün biraz bununla alakalı birkaç ayet ve birkaç hadis-i şerif işlemek istiyorum. Biz de üzerine tevekkül edelim. Belki Rabbim bu dinlediğimiz Kur'an ayetlerinden veya işittiğimiz hadis-i şeriflerden bir ders alıp ona göre kendi hayatını yönlendiren, ona göre kendine bir yol çizen mümin kullarından eyler. Nitekim Allahu Teala Maide 51. ayet-i kerimede Yahudi ve Hristiyanlara tabi olmamak, onlara özenmemek, onlar gibi giyinmemek, onlar gibi yaşamamak, onların bayramlarına, kutsal günlerine, Noel yortasına veya yılbaşı veya buna benzeyen etkinliklerine katılmamak, iştirak etmemek konusunda şöyle bir ayet-i kerime var. Allahu Teala dostluk kavramı. Dostluk nedir? Kime muhabbet, sevgi beslersen, kime ilgi duyarsan, kimlere özeniyor ve kimleri taklit etmek istiyorsan bu onlara dostluğun olduğunu gösterir. Nitekim ayet-i kerimede Ya eyyühellezine amenu la tettehizul yehude ven nasara evliyâe ba'duhum evliyâe ba'di ve men yetevellâhum minkum fe innehu minhum innallâhe la yehdil kavmel zalimin diyor. Ey iman edenler! Yahudi ve Hristiyanları dost edinmeyin. Onlar birbirlerinin dostları ve velileridirler. Sizden kim onları dost edinir, onlara özenir, onlar gibi yaşamak ister, onların peşinden giderse kuşkusuz o da onlardan olur diyor Allahu Teala. Şüphesiz ki Allah zalimler topluluğunu doğru yola iletmez. Zaten bununla alakalı da Nebi Aleyhisselatü Vesselam'dan meşhur Ebu Davud'un ve Ahmed bin Hanbel'in Müsned'de haber verdikleri bir hadiste de Nebi Aleyhisselatü Vesselam istiyorsanız bayramları, istiyorsanız giyim kuşamları, istiyorsanız gelenekleri, örfleri, istiyorsanız kültürleri, Onların sosyal medyaları, onların sinevizyonları, onların fitne vizyonları, onların işte ne derseniz, ne derseniz deyin, bütün geniş alanda, hayatın her alanındaki küfrün bütün şeylerini taklit etmek, onlara benzemeye çalışmak, onlar gibi yaşamaya çalışmanın, onlar gibi onların dininden olmak olarak tarif eden meşhur hadisinde Nebi aleyhissalatü vesselam men teşebbâhe bi kavmin fehuve minhum diyor. Her kim bir topluluğa, bir kavme benzerse, kavimden kastolunan bir millet, bir din demektir. Çünkü kavim kavramı Nebi aleyhissalatü vesselam bazen bir dil veya bir ırk olarak, bazen de bir din ve ideoloji ve inanç olarak ele almıştır. Onun için men teşebbehe bi kavmin fehuve minhum. Kim bir topluluğa benzer, onlara özenir, onların bayramları, etkinliklerine katılır, onlar gibi giyinir, onların bütün örfünü, adetini benimser, onların gittiği yoldan giderse, istiyorsanız fiil işlemede, istiyorsanız halal ve haramlarda mutlaka o da onlardandır diyor Nebi Aleyhisselatü Vesselam. Ve zaten okuduğumuz ayet-i kerimede de Allahu Teala açık ve net olarak müminseniz, Allah'a ve ahiret gününe iman eden insanlarsanız asla kafirleri taklit etmeyin diyor. Nitekim buna benzeyen bir ayet-i kerimede de Allahu Teala وَلَنْ تَرْدَ عَنْكَ الْيَهُودُ وَلَا نَصَارَ حَتَّى تَتَّبِعُ مِلَّتَهُمْ diyor. Sen onların, yani biz Müslümanları kastederek Allahu Teala sen onların dinine tabi olmadığı müddetçe, dinlerine geçmediği müddetçe, onların örfünü, kültürünü, inancını, yortasını, bayramını, hamursusunu vesaire fark etmez. Bütün küfrü alamet ve özelliklerini kabul etmeyip tamamen onlar gibi onların kılıfına, onların kisvesine girmediği müddetçe onlar senden memnun olmaz. İlle senin onlara tabi o kafirler gibi kafir olman lazım ki o kafirler ne yapsın? Seni kendilerinden kabul etsin. Bugün baktığımız zaman kardeşlerim gerçekten küfür ve küfrün yandaşları bizden açıkça İslam'dan vazgeçmemizi, İslam'ın izzetinden vazgeçmemizi, istikamet olan doğruluktan vazgeçip onların dinine tabi olmamızı istiyor. Hatta biz daha önceki derslerimizde de yılbaşı ile alakalı, özellikle Nevruz ve yılbaşı ile alakalı olarak dedik ki Nebi aleyhissalatü vesselam aslında İslam kendisine geldiği zaman Cibril-i Emin Cebel-i Nur'da, Hira-i Nur'da ona ilk vahiy indirdiği günde Arabistan Yarımadası'nda yılbaşı Noel yortası ile o dönemki Mecusi İran topluluğu, bugün de aynı keza İran hala aynı Mecusidir. İstiyorsanız Şiileşmiş Mecusi İran topluluğu diyelim. Bunlar ne yapıyorlardı? Nevruz kutluyorlardı. İşte Nebi aleyhissalatü vesselam Medine'ye yerleştiği zaman baktı ki bunlar kutlanıyor. Bunun üzerine Allahu Teala İslam dışındaki bütün bayramları, etkinlikleri, bütün kutlamaları kaldırarak, feshederek, hükümlerini iptal ederek Nebi aleyhissalatü vesselam'a gayri matlu vahiy ile ayet indirerek dedi ki artık onların hükmü kalkmıştır. Allah'a ve ahiret gününe iman edenler, gerçek anlamda Müslüman olduğunu iddia edenlerin yeni bayramları vardır. Bununla alakalı olarak da Buhari Kitabul İdeyn 3'te, Münakibul Ensar'da 46'da İmam Müslim'in Salatul İdeyn yani iki bayram namazı ile alakalı hadis numarası 16'da verdiği bir rivayette inne li kulli kavmin iden ve hâzâ idûnâ diyor Nebi Aleyhisselatü Vesselam. Muhakkak ki bütün dinlerin bayramları vardır diyor. Yani bugün Müslümanların kalkıp hindi alıp yılbaşı akşamı kutlamalar yaptıkları aslında Hristiyan ve Yahudilerin gelenek ve adetleridir, örfleridir. Müslüman olan Allah'a ve ahiret gününe iman eden bir Müslümanın böyle bir etkinlik içinde bulunması söz konusu olamaz. Müslüman olup Allah'a ve ahiret gününe iman eden bir insanın kafirlere sevgi beslemesi söz konusu olamaz. Velev ki bu kafirler yerli ve milli olsun, velev ki bu kafirler huruc olsun, dışarıdan gelme olsun, kafir kafirdir. Küfrüne de küfrü mutlak olduğu zaman ona sevgi beslemek, ona ilgi duymak, hele onun etkinlik, onun adet, onun örfü, onun geleneği, onun batılı, onun bid'atı, onun sapıklığını benimseyip sanki kendindenmiş gibi kabul etmenin, onun dinine geçmek olarak kabul ediyor. Hatta Fetvaul Hindiye'de ben baktığım zaman eski Hint alimleri ki 116 küsur alimin derlediği güzel bir eserdir. Hanifi fukahasıdır. Fukahalarının derlediğidir ve Hanifi fıkhıdır. Burada da ulema diyor ki kim Nevruz veya Mihrican veya yılbaşı veya Hıdırellez dediğimiz böyle totem inançlardan, batıl inançlardan İslam'a sızmış, sızdırtılmış, yani oryantalistlerin bu ümmetin içine yerleştirdiği veya İslam ile bağı kalmamış, deist olup ama bu küfrünü ortaya koymayan bir takım sapık alimlerin, sapık insanların ne yapmasıdır? Bize dayattırması neticesinde bu toplum yavaş yavaş İslam dışı gelenek ve örfleri de kabullenmeye başlamış. Ama o dönemin uleması demiştir ki kim bunları kutlarsa hiç şüphesiz küfre düşmüştür. Kim onlarla özellikle Holiday dediğimiz Hindistan'da Hint bayramı, yani ilkbaharla beraber bunlar renkler bayramı diyorlar. Orada yumurta tokuşturma, demir dövme bu eski Türk adetlerinde şamanizmden de gelen bir adet ve örftür. O dönemin alimleri kim onlarla bunu yaparsa küfre düşmüştür. Çünkü açıkça küfrünü, küfrün saflarında küfrün kültürel yapısı, küfrün adet ve örflerini benimsemiş, İslam'a aykırı olanı benimsediği için irtidat eder, dinden çıkar demişlerdir. Ve bununla alakalı da ben çok değişik fıkhi kitaplarda ve şer'i kitapların çoğunda da rastladım ki ulemanın bir kısmı bu tarz etkinliklere katılmayı elfazı küfür olarak kabul etmişlerdir. Ama bizim nezdimizde biz insanları cahil gördüğümüz için İslami hukukuna vakıf olmadıklarını, tabi bu küfrünü ortaya açıkça koyan insan değil. Biz bu tarafta kendi İslam'a nispet edip de hataen, yani cehaletinin bir neticesinde bu etkinliklere katılan insanın durumunu Allah'a bırakmayı daha uygun buluyoruz. Ama hadis ve ayetlere baktığımız zaman aslında bu tarz fiil ve hareketler içerisinde giren Müslümanların kendi elleriyle ne yaptıklarını, kendilerini ateşe attıkları açıkça söyleniyor. Nitekim Furkan 72. ayet-i kerimede Allahu Teala zur kavramını kullanmıştır. Zur açıkça küfrün bayramları, etkinlikleridir. Onlarda bir Müslümanın yer alamayacağını açık ve net olarak söylüyor. Hatta Furkan suresi 72. ayet-i kerimede وَالَّذ۪ينَ لَا يَشْهَدُونَ الزُّورَ وَاِذَا مَرُّوا بِاللَّغْوِ مَرُّوا Kerime diyor ayet-i kerimede ve onlar zura, yalana şahitlik etmez. Lağv, boş ve batıl şeylere rastladıklarında da şereflice, izzetlice yüz çevirir. Onların hiçbir etkinliğine ne yapmazlar? İştirak etmezler diyor bu ayet-i kerimede. Ve nitekim bu ayeti tefsir eden ulema da şöyle demişler. Bu ayete geçen zur, şahitlik etmek ayetinde zur hakkında sahabe, tabi'in ve müfessir, yani tefsir alanında imam olan ve İmam Mücahit gibi ulema demişler ki zur, yani ve izâ mar'u billagvi mar'u kerime diyor ya ve la vellezîne lâ yeşhedûne, şahitlik etmezler. O kimseler ki buna şahitlik etmez. Zura şahitlik etmezler. İşte buradaki zurun anlam itibariyle müşriklerin, kafirlerin, İslam dışı olan toplulukların bayramları ve etkinlikleri olarak kabul etmiş ve o müminler, ayet-i kerimede o müminler kullar ki müşriklerin bayramlarına katılmazlar diye tefsir etmişlerdir. Onun için kardeşlerim, gerçekten Allah'a ve ahiret gününe iman eden insanlar isek bizim kafirlerin, Yahudilerin, Hristiyanların ve buna benzeyen İslam dışındaki toplumların hiçbir şeyine bizim asla iştirak etmemiz gerekiyor. Çünkü iştirak ettiğimiz zaman biz bununla büyük bir vebal alıyoruz. Hatta Deylemi Firdevsul Ahbar'da hadis numarası 5309'da, Ali el-Muttaki Kenzul Umal'da hadis numarası 1097'de, Suyuti el-Cemi'ul Sagir hadis numarası 7686'da, Münnavi'de Kunuzul Hakaik'te o da hadis numarası 6650'de şöyle bir rivayet. Leyse minna men ameli li sünneti gayrina. Bizden değildir. Bizim sünnetimiz, bizim yolumuz, bizim belirlediğimiz Allah'ın yolu dışında herhangi bir yola tabi olan, o yolun peşinde giden, o yolun adetini, örfünü, bayramını, geleneğini, giyimini, kuşamını, her şeyini taklit eden, onlara tabi olan leyse minna, bizden değildir diyor Nebi aleyhissalatü vesselam. Açık ve net olarak aleyhissalatü vesselam bu hadis-i şerifte de aslında bir Müslümanın asla ve asla ve asla kafirlerin etkinliklerine iştirak edemeyeceğini, ettiği takdirde de vebal alacağını söylüyor. Hatta İmam Ali'den gelen bir rivayete Tebarani El-Cemi'ul Asved'de 4. ciltte 541'de hadis numarası 3921'de o da şöyle demiştir. Rahiplerin elbiseleri gibi gayrimüslimlere mahsus elbiseler giymekten sakının. Kim onların şekillerine bürünür ve onlara benzemek isterse artık benden değildir demiştir. Hz. Ali bunu Resulullah aleyhissalatü vesselam'dan bize nakletmiştir.
Hatta ulema şöyle demişti. Mesela Abdullah İbni Mesud, kalp kalbe benzemediği müddetçe şekil de şekle benzemez demiştir. Yani bunların her biri, her bir özellik ve vasıf Müslümanda olmayan her alametin giyim tarzıdır, modadır, modanın şekilleridir. Her gün kafirler yeni bir moda çıkarıyor, yeni bir kıyafet çıkarıyor, yeni bir şey çıkarıyor ve bizim gençlerimiz, çocuklarımız, bizim büyüklerimiz, bizim gençlerimiz özellikle ağırlıklı olarak zaten artık büyük insanlar bile onlara özeniyor. Onların şekline giriyor, onlar gibi saçmalıyorlar, onlar gibi çığırından çıkıyorlar. TikTok'larda, Facebook'larda, Twitter'larda rezillik ve kepazelik diz boyu. Yani gerçekten bazen o yaşlı insanları o rezil hallerde görünce insan haya ediyor. Ama maalesef insan birilerine benzemeye başlayınca bir müddet sonra kendi tırnaklarıyla haya perdelerini yırtarak kendini iffetten ve edepten mahrum bırakarak rezillikte sınır tanımayacak kendini durumlara sokabiliyor. Nitekim bir ayet-i kerime Nisa suresi 144. Ayet-i kerimede de Rabbül Alemin şöyle buyuruyor. Neyle alakalı? Kafirlere tabi olmak, onlara özenmek, onların yolunda gitmek, onlara sevgi beslemekle alakalı. Ya eyyühellezine amenu la tettehizul kafirine evliyâe min dunil müminine. Ey iman edenler, müminleri bırakıp da kafirleri dost edinmeyin. Gerçekten açık ve net ve mutlak bir ayet. Ey iman edenler, müminleri terk edip, yani İslam'ın adet ve örflerini terk ederek kafirleri taklit etmeyiniz. Bunu yaparak Allah'ın kendi aleyhinizde apacık bir delil mi vermek istiyorsunuz? Yani yarın siz yılbaşı, Noel, Nevruz, Mihrican veya buna benzeyen batıl adet ve geleneklere dönüp de onları İslam'a tercih ettiğiniz zaman veya deizm, komünizm, sosyalizm veya kemalizm, izm, vizm olan İslam dışında, İslam şeriatı dışında, İslam'ın adet ve örfü dışında, İslam'ın güzellikleri, iffeti ve izzeti dışında bir şeye dönerseniz bu açıkça kendi elinizle kendinizi ateşe atmanız demektir. Yani bunu açık ve net olarak diyor. Zaten ayet-i kerimede de اَتُرِدُونَ اَنْ تَجْعَلُوا لِلّٰهِ عَلَيْكُمْ سُلْطَانًا مُب۪ينًا diyor. Kendi elinizle apacık kendi ellerinizle Allahu Teala'nın eline sizin yarın sümme aşağı size azap edecek deliller veya şeyler, dokümanlar mı vermek istiyorsunuz diyerek Rabbim açıkça bizi uyarıyor. Onun için gerçekten kardeşlerim, mümin olan, Allah'a ve ahiret gününe iman eden bir insan Allah ve Resulünün yolunda gider. Şeriatın kural ve kaidelerine göre hareket eder ama asla batıl olan ve sapkın olan hiçbir yolu tercih etmez. Nitekim Nisa suresi 139. ayet-i kerimede de اَلَّذ۪ينَ يَتَّخِذُونَ الْكَافِر۪ينَ اَوْلِيَاءَ مِنْ دُونِ الْمُؤْمِن۪ينَ.
اَيَبْتَغُونَ عِنْدَهُمُ الْعِزَّةَ فَاِنَّ عِزَّةَ اللّٰهِ عِزَّةَ لِلّٰهِ جَمِيعًا diyor. Müminleri bırakıp da kafirleri dost edinenler, onların yanında izzet ve şeref arayanlar, şeref mi arıyorlar? Bilsinler ki gerçekten bütün izzet, şeref yalnızca ve yalnızca Allahu Teala'ya ait ve onun nezdindedir. Yani ona teslim olan, onun yolunda giden izzeti ve onurun güzelliğine kavuşur. Onun yolunda gitmeyenler şeytanın kuklası kalır. Useyd bin Kulayb rahimullah dedi ki dedesinden rivayet ediyor. O da diyor ki Nebi aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu. Kafirlik alameti olan saçınızı kes, saçını kes ve sünnet ol diyor. Yani küfrün alameti olan o dönemde her kafirin kendine göre gelenek ve örfleri vardı. Hatta böyle eski tarihi filmleri izlerseniz Çinlilerin kendine has, Hintlerin kendine has, Rusların kendine has, Müslümanların kendine has bir giyim kuşamı, kendilerine has bir kültürleri, örfleri, adetleri ve aynı keza kendilerine has bir sakal, kendilerine has bir saç şekli, kendilerine has bir suretleri var olduğunu görürsünüz. Bunlar hepsi o dinlerin birer alameti, birer sembolüdür. Onun için Nebi Aleyhisselatü Vesselam diyor ki Hüseyin bin Kuleyb dedesinden rivayet ediyor ki kendisi tabi'in dönemi alimlerindendir. Diyor ki dedem Nebi Aleyhisselatü Vesselam'a gidip iman ettiği zaman o ona şöyle demiş. Kafirlik alameti olan saçını kes ve git sünnet ol. Yani İslam'ın sünnet anlayışını emretmiş ki bu sünnet bütün semavi dinler dediğimiz, yani Allahu Teala'ya dayanan bütün dinlerde sünnet kavramının olduğunu hepimiz az buçuk biliyoruz. Onun için Allahu Teala gerçekten zulme meyletmemek, zalimleşmemek, yani zulme meyletmekten kastolunan yeryüzünde Esad gibi, İran gibi veya Suudi Amerika gibi veya Rusya, Çin, Amerika ve İsrail gibi veya diğer yeryüzündeki müstekbir, tağuti küfür devletleri gibi değil. İnsanın haramları işlemesi, nefsine meyletmesi de zulmün bir çeşididir. Ondan dolayıdır ki Allahu Teala Hud suresi 113. ayet-i kerimede ve la terkanu ilellezine zalamu fetemessekumun nar diyor. Sakın zalime, zulme, harama, Allah'a isyana meyletme, yoksa ateş sana da dokunur. Yani eğer biz bu ayet-i kerimede, Zur ayetinde, Furkan 72. ayet-i kerimede Nebi Aleyhisselatü Vesselam bildirdiği üzerine eğer biz kafirlerin günlerini, etkinliklerine koşacak, onlara iştirak edecek olursak kendi elimizle kendimizi ateşe atmış oluruz. Aslında ki bu fetemessekumun naru, ateşin sana dokunması, meshetmesi, sana temas etmesi anlamında kullanılan ayet-i kerimede açıkça وَلَا تَرْكَانُوا اِلَى الَّذ۪ينَ ظَلَامُوا, Sakın zulmedenlere meyletmeyin. Sonra ateş size de dokunur. Yani gerçekten elhamdülillah bazen bir alim vardı, Covid-19 korona çıktığı zaman diyordu şükren korona. Vallahi şükren korona. Bid'at bırakmadı, hurafe bırakmadı. Hak ile batılı birbirinden ayırdı. İnsanların gerçek yüzünü de ortaya koydu. Kimin mümin, kimin münafık, kimin samimi, kimin samimiyetsiz, kimin yalancı, kimin takvalı olduğunu ortaya koydu. İnsanlar cuma namazına gitmiyor. Niye? Korkuyoruz virüs bize bulaşır ama dünya ve mal peşinde olacak. Koşa koşa işlerine gidiyorlar. Ülkeler arası, şehirler arası yolculuk yapıyorlar. Ama iş Allah'ın rızasına, Rabbine ibadete gelince Covid-19 olur. İnsanlar İslami çalışmalarını bitirdi. Aslında bitirmekle kalmadı. Bütün bid'atlarını ortadan kaldırdı. Biz bütün bid'atlardan bu şekilde kurtulduk. Ama gerçekten hala insanların ruhunda ve benliğinde batıl, İslam dışı şeyler var. Bunların başında yılbaşı, Noel kutlaması ki İslam dışı, batıl ve insana zarar verecek, iman ve ihlas elinden alacak olan fiillerdendir. Onun için kardeşlerim, men teşebbâhe bi kavmin fehuve minhum. Kim bir kavme şekil, şimal, gelenek, örf ile neyle olursa olsun benzerse o da onlardandır. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Allah ve Resulünün çizgisi dışındaki her yol batıldır. Şeytanın amaç ve gayesi ve onun askerlerinin gayesi sizi nurlardan karanlıklara, küfre, cehenneme, azaba sürüklemek istiyorlar. Bunun farkında olun. Bundan gafil kalmayın. Allah rızası için elinizden geldiği kadar Rabbinizin rızasını arayın. İnsanların, beşerin, kişilerin, şahısların değil. Rabbinizin rızasını arayın. Allah sizden razı olsa yeryüzünde bütün dünya sizden nefret etse bir anlam ifade etmez. Allah sizi severse bütün dünya sizden nefret etse bir anlamı olmaz. Allah sizi affederse bütün dünya sizi günahkar veya şerli ve şaki görse bunun da size bir faydası, bir anlam ifade etmemesi lazım. Önce Rabbimizin rızasını aramak lazım. Allahu Teala hepimizden razı olsun. Rabbim bizleri Kur'an ve sünnetten, şeriattan, haktan, adaletten ayırmasın. İlahi salli ve sellim ya Rabbi ala habibike Muhammed Mustafa ve ala alihi kulli ashabi kulli ecmain ve şuhedai ve salihin. Ve esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Kardeşlerim, beni dinlediğiniz için Rabbim sizlerden razı olsun. Rabbim bizleri kıyamet günü mahşer meydanında Nebi Aleyhisselatü Vesselam'la haşr olan kullarından eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Selametle kalın, hoşnut ve azametle kalın inşallah.